Bir araba yapmak için parçaları bulmak gerekir. Leo ve dostları bu iş için harika bir ekiptir. Hey hey hey, Leo geliyor. Tekerlek, tampon, motor alıyor. Parçaları kasaya koyuyor. Leo, Leo.
Küçük kamyon Leo. Bu ekskavatör Scoop. Asfalt silindiri uçak için iniş pisti yapıyor. Scoop, duyuyor musun?
Hı?
Uçağın pervane sesi bu. Uçak şimdi inişe geçecek.
Oo.
İşte oldu. Uçak indi. Süper. Aa, sanırım robotlar da uçmak istiyor. Robotlar, ama hepiniz bu küçük uçağa sığamazsınız ki. Bakın, Leo ne getirmiş. Bugün kocaman bir yolcu uçağı yapacağız. Bu uçağın gövdesi. Uçağın burnunda pilotların kabini var. Uçağın kuyruk kısmı. Arkadaki küçük kanatlar uçağın sabit kalmasını sağlarlar. Kanatları, kapısı ve pencereleri. Bu tekerlekler uçağın iniş takımını oluşturuyor.
Sanki bir şeyler eksik. Evet, kanatların altına takılan türbinler yok. Hadi onları bulalım. Merhaba Lifty. Dükkanında turbojet türbinleri var mı?
Hı.
Seç bakalım Leo. Bu olur mu?
Aa.
Hayır. Peki bu?
Hmm.
Bu da olmaz. İşte bunlar uçak türbinleri. Oley! Leo, hadi onları kasana yükleyelim. Türbinleri kanatlara takalım. Bir, iki, hazır. Artık robotlar uçabilirler.
Ha.
<laughs> Uçağa binmişler bile. Uçak kalkışa hazır. Motorları çalıştıralım. Hadi uçalım.
Oo.
Ne kadar yüksekteyiz. Güle güle robotlar. Bakın, Leo, Scoop ve Lifty dikdörtgenlerin arkasına saklanmışlar. Yine çizgi filmler izleyecekler. Ya sen? Kararını ver. Dikdörtgenlerin bir tanesine tıkla. Acele et, seçimini yap.